Merhaba arkadaşlar, ben Mert Yılmaz. Bugün biyoenformatik anlatacağım. Yapmış olduğum slaytta biyoenformatik nedir? Öncelikle ondan bir başlayalım. Biyoenformatik, biyolojik bilginin bilgisayar yardımı ile incelenmesi ve işlenmesidir. İnternet disiplinleri bir bilgi bilim olan biyoenformatik biyolojik veriyi depolama teknikleri ve depodan bulma teknikleri geliştirir, düzenler ve analiz eder. Disiplinlerdir arası. Biyo, örneğin biyoenformatik bölümü yüzde sekiz, bilgisayar bilimleri bölümü yüzde on iki, kimya bölümü yüzde on yedi, fizik bölümü yüzde otuz üç. Diğer bölümler yüzde on iki. Diğer bölümleri de buradan görebilirsiniz. Ulusal Sağlık Örgütü. Ulusal Sağlık Enstitüleri temel ve klinik araştırmalarda bin iki yüz baş araştırmacı ve dört binden fazla doktor ile dünyanın en büyük biyomedikal araştırma kurumudur. Amerika'da tıbbi araştırmalar, kaynak aktarma en büyük kuruluştur. Bu arada İngilizcem iyi değil, telaffuz edemeyebilirim bazı cümleleri, kusuruma bakmayınız lütfen. Nasıl ihtiyaç haline gelmiştir? Yıl bin dokuz yüz seksen altı. Mevcut veri miktarı üç bin dokuz yüz otuz dokuz. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz. Mevcut veri miktarı seksen bin. Yıl iki bin dört. Mevcut veri miktarı yüz altmış bin. Günümüz üç yüz bin mevcut veri miktarı. Biyoenformatikin amaçları. Biyoenformatiğin üç temel amacı. Var olan birinci, birinci amaç var olan biyolojik verileri araştırmacıların ku-, ulaşabileceği biçim, biçimde organize etmek ve yeni bilgiler üretildikçe verileri üzerinde ekleme yapabilmeye imkan vermek. Var olan verilerinin analizleri için araçlar geliştirmek. Analiz araçlarını kullanarak verileri biyolojik olarak yorumlayabilmek. Tarihçesi. Moleküler biyolojide, moleküler biyolojide elde edilen bilgilerin hızla artması, veri bankalarının daha uygun bir şekilde kullanılması ihtiyacının ortaya çıkma, çıkarmıştır. Bu alanda geliştirilen pek çok teknik biyoenformatiğin daha fazla gelişmesine neden olmuştur. Örneğin Kaliforniya'da IntelliGenetics firması tarafından P C Bilgisayar Geni adlı bir paket program üretilmiştir. Bu program belli, belli bir gen dizisini protein ve ikincil yapısının tahmin edildi ürünü, ürününe çevirebilmesi bekteydi. Geliştirilen bu yazılım ve programlar biyoenformatik, biyoenformatik biliminin temelini oluşturur. bin dokuz yüz altmış beş yılında başlayan bu dönemde Margaret, Margaret Dayhoff tarafından bin altı yüz ad tarafından bin altı yüz altmış farklı protein denen-, derlendiği ve listedeki ilk protein dizisi ve yapısı atlası oluşturulmuş ve basılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yılında dizi karşılaştırmada, karşılaştırmaları için Netherlands algoritması yayılmıştır. Yayınlanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş Bill Gates ve Paul Allen tarafından Microsoft'un kurulumu, kurulması. bin dokuz yüz yetmiş yedi Stanton tarafından D N A dizilimine program hazırlanması. bin dokuz yüz seksen D N A ve protein dizisi analiz yapan IntelliGenetics firması kurulması. bin dokuz yüz seksen sekiz National Center of Biotechnology Information N C kurulması. Pearson ve Lupin tarafından FASTA algoritması Blue M B A N ması. bin dokuz yüz doksan BLAST algoritmasının bulunması. bin dokuz yüz doksan bir Expression Security Tags'lerin tanımlanması. bin dokuz yüz doksan iki The Institute for Genomic Research Veri Bankası'nın kurulması. bin dokuz yüz doksan beş Haemophilus influenzae anaerobik bir bakteri genomunun bir nokta sekiz megabit dizi analizi yapılması. H Haemophilus influenzae nedir? Met, men, menen, menenjit Yol açan hareketsiz bir bakteri. Neden dizilendi? Dizilenecek ilk bakteri olması için seçildi. Kim diziledi? Amerika'nın Maryland eyaletindeki Rockville kentinde bulunan Genomik Araştırma Enstitüsü de Craig Venter ve ekibi. Kaç bazı var? bir virgül bir virgül seksen milyon. Kaç kromozom? Bir dairesel kromozonu varmış. bin dokuz yüz doksan altı Saccharomyces kerevizinin maya genomunun on iki nokta bir megabit dizi analizi yapılması. Saccharomyces kerevizi ekmek mayası. Ana. Nedir? Şarap, bira ve ekmek yapımında kullanılan bir maya türü. Neden dizilendi? Dizilenecek ilk mantar fungi olması için seçildi. Kim diziledi? Ulus, ulusallar arası, ulusal arası, ulusallar arası maya genomu dizilenmesi ortak çalışması. Kaç bazı vardır? on iki virgül bir milyon. Kaç kromozom? otuz iki kromozom varmış. Yanlış yere girdik. Ha. bin dokuz yüz doksan yedi Escherichia coli bir bakteri türü. Genomunun dört nokta yedi megabit dizi analizi yapılması. bin dokuz yüz doksan dokuzda sirke sineği genomunun yüz seksen megabit dizi analizini yapılması. Meyve sineği nedir? Olgunlaşan meyvenin, meyvelerin yakınında sıkça karşılaşılan küçük bir böcek. Neden dizilendi? Bilimsel araştırmalarda sıklıkla kullanılan bir model organizmadır. Kim diziledi? Celera Genomics. U C. Berkeley Baylor Tıp Koleji ve Avrupa Meyve Sineği Genomu Projesi. Kaç bazı var? yüz seksen altmış beş milyon. Kaç kromozom var? dört kromozonu varmış. iki bin bir İnsan genomun, genomunun üç yüz megabit dizi analizi. Biyoenformatik alanının en önemli projelerinden biri de İnsan Genomu Projesi'dir. I G P Human Genome Project projesi biyoenformatike olan gereksinimi bu projede ortaya çıkan genetik bilgilerinin işlenmesi sorun, sorunuyla artmıştır. Amerika'da Enerji Bakanlığı ve Ulusal Sağlık Enstitüsü tarafından koordine edilen on üç yıllık İ G P iki bin üç yılında tamamlanmıştır. Başlangıçta iki bin beş yılında bitirilmesi planlanan proje teknolojide gerçekleşen gelişmelerle birlikte beklenenden iki yıl önce tamamlanmıştır. Projenin amaçları. Projenin amaçları insan D N A'sındaki yaklaşık yirmi bin, yirmi bin, yirmi beş bin geni tanıma, tanımlamak. İnsan D N A'sında oluşturulan yaklaşık üç milyon kimyasal bazı çiftleri dizilimi belirlemek. Bu bilgiler veri tabanlarında saklamak. Veri analizleri için araçlar gene geliştirmek. İlgili, ilgili teknolojilerin özel sektöre transfer etmek. Bu projeden ortaya çıkabilmek yasal, etik ve sosyal konuları ele almaktır. Bu arada ben bu bilgiyi de bir tane kaynaktan aldım. O kaynağa da buradan gidebilirsiniz. Başlıca çalışmalar alanları. Biyoenformatik araçlarının kullanıldığı. Modern biyolojiden gelen iki temel bilginin akışını kapsamaktadır. Bunlardan birincisi bir organizmanın D N A'sını incelemesiyle ortaya çıkan özelliklerden aynı organizma türünün oluşturduğu toplulukları karaktersiz, karakteristik özelleştirilen kadar olan genetik bilgi akışıdır. Diğer ise biyolojik olayların gözleme, gözlenmesi ile elde edilen bilgileri yeni deneyimleri ile test edilerek gelen deneyimsel bilgi akışıdır. Metodik Metodik çalışmalar D N A sıra ve dizilimi araştırmaları, protein sıra ve dizilim araştırmaları, makro moleküler yapılarının üç boyutlu dizilim araştırmaları.
Biyolojik çalışmalar. Protein tapı, yapı ve fonksiyonunun belirtilmesi, herhangi bir <laughs> biyolojik fonksiyonun arttırılan veya azaltan moleküllerin tasarlanması, kar, karmaşık genetik fonksiyon veya regülasyonun tanımlanması. Kapas, kapsamı, genom ve dizi analizleri, işlevsel genometik, genomik ve ilgiler veri analizleri, birincil protein dizisinde protein üç boyutlu tahmini. Biyolojik Veri Bankası. Biyolojik Veri Bankası nedir? Moleküler biyolojik biyoloji, biyoenformatik biyomoleküller, evrim ve genetik alanında her türlü yüzler, yüzlerce çalışmanın sonucu yayınlanmaktadır. Biyolojik veriler, verinin farklı dosya biçiminde farklı veri depolama yaklaşımlarıyla çok sayıda veri kaynaklarında depolanarak sanal ortamlar şeklinde araştırmacılar tarafından kullanılması sağlanmaktadır. Günümüzdeki en çok kullanılan nükleotit ve protein veri bankaları: Ensembl Genom Veri Bankası, National Center for Biotics bankaları, örneğin University of California Santa Bankası, bankaları da buradan bulabilirsiniz. Buradan sınıflarını, sınıfları var. Sınıflarına bakabilirsiniz. Ensembl Genom Veri Bankası. Genom bilgisinin grafiksel ögeleriyle, ögelerle destekleyen ve bu bilgi üzerinde kaliteli tutarlı ekonomi ek açıklamalar sunan, devamlı güncellenen ve internet üzerinden ulaşabilen veri taban, taban, tabanlarıdır. Hayvan, bitki, mantar, bakteri gibi birçok canlı alemi için nükleotit dizilim, dizim, dizilimleri metin formatı FASTA depolar. Her hafta bir nükleotit. Her harf bir nükleotit. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi tekrardan eksiklerim varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.